Stop. Stop. Play.
Bana ne oluyor acaba? Ne oldu ya bana? Birdenbire böyle kaldım. Ne olduysa. Neyse biraz daha oynayayım.
Stop. Gene durdurdum.
Baba sen miydin?
Evet benim o. Aa, kumandamı aldı elimden. Gel buraya.
Ben kumandayı aldım. Hiç kimse yok. Babamı gördüm. Hemen saklanmalıyım.
Şimdi geliyorum Yamaç. Yamaç geliyorum. Oh.
Stop. Stop. Sen bana yaparsın he? Ben de sana yaparım stop. Nani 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 nani. Oh. Oh. Fly.
Emir de bana stop yaptı. Yakalayacağım seni.
Stop. Fly. Stop. Fly. Fly. Stop. Fly. Stop. Fly. Fly. Stop. Fly. Stop. Fly. Stop. Fly. Stop. Fly.